Merhaba arkadaşlar. Bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? Ben bugün çok iyiyim, çok şükür. Bugün hava çok soğuk. Yağmur da başladı. İyi şükür. Yağmaya başladı. Arkadaşlar buradan bir çekim yapayım istedim. Çiçeklerimin rengine bakalım arkadaşlar beraberce. Bakın renklenmelerine. Bebekleri dolmuş bu güzellerin. Bakın şuna simsiyah. Yazın böyle olmuyor arkadaşlar. Bakın bu güzelimi, bu gri olana bakın Fred'i. Fred olan harika görünüyor. Bu güzel de aynen. Bu güzel de bebeklenmiş arkadaşlar. Bakın ay fena soğuk. Yani üşüdüm arkadaşlar. Camda bile üşüdüm dışarı çıkmak. Bakın bence bir yerlere kar yağmış. Bakın şunun pembeliğine bakın arkadaşlar ya. Çok tatlısın sen. Çok güzel renkler. Baldi'nin rengine bu tarafa dönüş yapalım. Bakın yağmurdaki halleri. Tatlılar ya bunlar. Arkadaşlar Baldi'nin üşümüş haline bakın. Ya sen ne tatlısın. Bakın bayağı üşümüş ya. Beni benden aldı bu güzel. Bakın çok tatlılar. Üşümüşler bayağı gerçekten. Renklere bakın arkadaşlar. Sen ne tatlısın. Bakın ben bile üşüdüm yani. Bakın şu güzellere, şu tatlılığa. Maşallah.
Bakın arkadaşlarım, çok tatlı ve güzel renkler oluyor. Kışın ayrı bir güzellikleri var. Yazın ayrı. Bakın şu renge bakın arkadaşlarım. Bakın şu güzelliğe, renge. Ay ben seni yerim. Çok tatlısın. Kivi zaten ayrı bir güzel ya. Sürekli bereketli bir tür arkadaşlar. Çok bereketli. Baldiler de öyle. Ben bu saksıya kıyamam. Bakın kamp ateşi. Arkadaşlarım. Aman bu güzellere bakın. Bu güzellere, tatlılara bakın. Çok tatlı maşallah sana ya. Ben küpelileri çok seviyorum arkadaşlar. Her türlü olsun. Ama katlarını daha çok ayrı bir sevgim var. Bakın şu, bakın kristat olan güzel yerini sevmiş ve gelişmeye başlamış arkadaşlarım. Çok güzelsiniz siz. Bir uçma derdinde. Bakın ya toparlanmış kendi kendine. Bakın şu tüylü güzeli şeker gibi gerçekten. Bakın. Sen ne kadar güzelsin, gri gri. Üşüdükçe daha çok değişiyorlar. Yağmur üstlerine çiseleme olarak vurmuş arkadaşlarım. Ama bu güzeller gerçekten rengi çok harika. Bunlar grapto arkadaşlarım. Bakın. Bu güzel de ayrı olmuş arkadaşlar. Bakın her taraftan yakut nasıl sarkıyor. Kısa bir zamanda diktim. Arkadaşlar görün. Nasıl güzel şu taş gibi olanlar, kristal olanlar daha da güzel. Bakın arkadaşlar ne tatlı olmuşlar. Bakın şu güzelliklere. Ben bunları yerim ya. Bakın çok tatlısınız. Letizya'ya bakın arkadaşlarım. Baldi'nin güzelliğine. Bu buz çiçeğim de çok güzel olmuş. Taş gibi çok hoşuma gidiyor bunlar. Bakın çok tatlılar. Renklenmişler. Böyle.
Bakın parlak Mustafa'mın rengine. Bu da camımda olan arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. Bayağıdır su vermemiştim. Artık biraz yere doğru sarkmıştı. Su verince 2 gündür anca toparlamışlar arkadaşlar. Bakın biraz kendine gelmiş. Çok güzel ya. Kışın da başka rengi oluyormuş. Ben bayağıdır içeri almadım. İçeri ayrı diktim. Bu dışarıda kalacak arkadaşlar. Bakalım yaza kadar kalıyor mu? Bakın saksının doluluğuna. Bakın saksı maşallah doldu taştı. O diplerindekini aldım. Çünkü bakın gölge yaptı. Sadece buna ait bu saksı. Çok tatlılar ya. Şu uçlardan çıkıntı yeni çıkmışları daha da güzel. Çiçek de verdi bayağı. Bakın çiçek yerleri tomurcuk olarak duruyor. Böyle arkadaşlarım. Arkadaşlar menekşemin güzelliğine bakar mısınız? Bakın bu güzelleri. Bir beğeni verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe, harikalığa. Buradaki köşem harika oldu arkadaşlar. Işığı da güzel alıyor. İnşallah çiçeklerim de mutlu olur. Ama yağmur yağıyor şimdilik. Çok su alırsa sorun çıkar diye almam lazım bu güzel saksılarımı. Bunu size göstermek istedim. Bakın ya, aman şunların güzelliğine. Yağmur da yağınca çok güzel oluyorlarmış ya bunlar. Bakın şu perledeki morluğa. Böyle bordo renk olmuş arkadaşlar. Mor olanı da göstereceğim. Bakın bunlar da grapto bebekleri. Bakın şu mavi echeveryalara. Bakın mavi güzellere. Çok tatlılar. Bakın bir çiçek daha açıyor. Bu güzelin şirinliğine, saksının güzelliğine. Bu kaktüsleri de hep ortaya diktim ben. Hani mesela yerim yoktu. Öyle böyle koyduydum. Bakın harika görünüyor. Çok tatlı. Bakın şu güzelliğe. Mosmor oldu ya. Bakın şu renkte. Çok güzel. Harika bir görünümü var arkadaşlar.
Maşallah bu güzellere bakın arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Beğeni, yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.